Oğlum dibine kadar girmesene şu arabaların.
Baba keyfine bak.
Sen önüne bak. Biri aniden fren yapar.
Gidiyor çocuk Şükrücüğüm, fazla karışılmaz öyle sürücüye.
Panik yaratması olmaz ki.
Önüne bak sen de. Şükrücüğüm nasıl oldun? Dönüyor mu yine başın?
İyiyim, iyiyim Nazancığım.
Bir ölçtürelim şu tansiyonu Şükrücüğüm, iyi bir şey değil.
Ölçtürürüz. Benimle uğraşmayın hadi.
Benimle uğraşacaksın anne.
Uzatma oğlum.
Nazan ne yapıyor Mineler?
Ne yapsın? Tahta kafayla nimetle boğuşuyor o da. Her gün onlara geliyorlarmış.
Of çekilmez. Torun kız olursa Nimet mi koyacaklarmış adını anne?
<laughs> Öyle istiyorlarmış, ne saçmalık. İyi misin Şükrücüğüm?
Ha iyiyim, iyiyim, dinliyorum. Erkek olursa mesela babamın adını koysunlar.
Hüsnü.
Ne olmuş, beğenemedin mi?
Kaldı mı bu devirde böyle isimler baba?
Özge çocuğu Amerika'da doğuracakmış galiba.
Aferin akıllı kız. Çift pasaport alacaklar ha.
O zaman kız olursa adını Hilary Nimet koysunlar. <laughs>
Ne güzel. Burada Nimet, orada Hillary. First Lady.
Niye ikide bir başını tutuyorsun Şükrücüğüm?
Yok, kim tutuyor canım?
Şimdi 2 dakika uğrayalım şu Türkan Hanım'a.
İş çıkarma Nazan.
Baba nedir senin bu doktor korkun?
Ne korkusu oğlum? Laf çıkarmasanıza.
İçimiz rahat etsin Şükrücüğüm, 2 dakika. Şükrücüğüm dur yavaş.
Baba elini ver.
Aa, hasta muamelesi yapmayın bana canım. Aa, arabayı nereye park edeceksin?
Bulurum bir yer baba.
Sakın çok uzaklara koyma.
Tamam.
Şöyle bir direk dibine iyi kilitle.
Tamam baba.
Anladı Şükrücüğüm, yürü.
Hadi hadi. Araba hırsızlığı çoğaldı Nazan.
Bakıyor seninki pencereden.
Bakar. Adam apartmanın koruma görevlisi.
Taşınamadık şu apartmandan.
Geçmiş olsun.
Al kızım. İyi akşamlar.
Buyurun.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz efendim. Bilge Hanım da geldi az önce nişanlısıyla.
Ya öyle mi? Artık sık sık gidip geliniyor.
Muayenehanede kimse var mı Gül?
Şu anda kimse yok Nazan abla.
Hadi Şükrücüğüm, kimse yokmuş bak. Gel beklemeyeceğiz de görünelim 2 dakika.
Ama
Tabii buyurun.
2 dakikada bitmez o işler Nazancığım, bırak şimdi.
Geçmiş olsun. Neyin var Şükrü Bey?
Başı dönüyor biraz.
Havadan dur o havadan. Marta'yı döndürür biraz.
Hadi Şükrücüğüm.
Sana fikrini soran oldu mu? Ukala.
Niye girdi oraya Şükrü Beyler?
Muayene olacakmış.
Nesi varmış?
Başı dönüyormuş biraz.
Tansiyon bende de var. Ha, küçük bey de geldi. Bu kullanıyor artık babasının arabasını.
He, el koydu canavar. Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Babanlar burada.
Biliyorum.
Hı, buyur.
Nasılsın evladım? Bıraktın artık gitar çalışmalarını.
Vaktim olmuyor Sabri Bey amca. Dersler yoğun.
Kolay değil evladım, ne yapacaksın? Ara sıra arabadan, kızlardan vakit bulabilirsen al gitarını gel, değişiklik olur.
Bakarız.
Canavar amcası canavar. Maşallah. Kızlar, arabalar.
İyi akşamlar.
Hıh, konuşmaya bak. Bakarız. Bunların hepsi kendini beğenmiş.
He, kız da yukarıda. Ana baba yanlarında yok. Daha bir nişan bile takmadılar.
Şimdikiler artık ne nişan ne nikah arıyor evladım.
Öyle.
Ne yaptın? Sordun mu Yavuz Bey'e, yapabilecek miyiz sizin manavdan veresiye alışveriş?
Tabii efendim. Lafı mı olur dedi. Mal komşumun para bile almam.
Sahi mi söylüyorsun?
Aynen efendim. Emri olur komşumun dedi.
Estağfurullah. Bazen adama şöyle böyle diyoruz ama vallahi altın gibi kalbi var.
Pırlanta efendim, pırlanta. Bugünlerde varsa yoksa eseri.
Kaset mi yaptıracakmış ona?
Öyle diyorlar.
Konuşsak da birkaç beste de biz yapsak şuna.
Konuş.
Beğenirlerse sebze meyve parasını çıkarırız hiç olmazsa.
Onu düşünme canım, o kolay. Şimdi hesap almaya gideceğim Adem'den. Ver listeni, getireyim ne istersen.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Tansiyon yüksek biraz Şükrü Bey. Çok mu tuzlu yiyorsunuz?
Yok canım.
Yiyor Türkan Hanım.
Yemekleri tuzsuz yapın o zaman.
Tuzsuz pişiriyorum Türkan Hanım, hiç tuz koyma. Sonradan tadı yok deyip ekiyor.
Aa, olmadı.
Aferin Hasan, aferin. Şikayet et kocanı.
Şikayet değil bu Şükrücüğüm. Karakola gelmedik, doktordayız. İçki de biraz fazla bugünlerde Türkan Hanım.
Ne kadar? 1, 2,
Bazen üç.
3 çok.
Bazen hiç içmem Türkan Hanım.
Ne güzel. Trigliserite bakalım. Ürik asite.
Ben böbreklerde bir şey var sanıyorum Türkan Hanım. Bakın gözünün altındaki torbalara.
Anlar Türkan Hanım. Yarı doktor sayılır.
Estağfurullah, ben kimsenin işine karışmam.
Olabilir, onu da yazalım. Ultrasonda görürüz. Bir de eforlu elektro çektirelim.
Eforlu mu? DURUMUM ÇOK MU KÖTÜ Türkan Hanım?
Yok canım. Ne söyledim şimdi? Evhamlı mısınız siz biraz?
Çok.
Tamam, anlaşıldı. Testler, tahliller.
Hepsi bir günlük iş.
Sonuçları alana kadar uyumaz şimdi.
Akşam vakti iş çıkarma dedim Nazan.
Sebze meyve işini hallettik sayılır efendim çok şükür.
Gözünüz aydın efendim.
Bundan sonra yazdırın Cafer'e ne istiyorsanız. Taze taze. Para bile istemem demiş haydut.
Rüşvet yiyorsunuz efendim, farkında mısınız?
Rüşvet mi? Ne münasebet efendim veresiye.
Siz öyle sanın efendim, tatlı tatlı yediriyorlar.
Nerede büyük hanım?
Banyoda efendim, ellerini yıkıyor. Laf mı değiştiriyorsunuz?
Hayır efendim, ne münasebet. Lambaları açık bırakıyor da dikkatli olalım biraz.
Unutuyor efendim, yaşlı kadın.
Olmaz ama efendim. Elektrik idaresiyle anlaşma mı yaptık? Odasının ışığı da yanıyor sabaha kadar.
Korkuyor efendim kadın, eve hırsız girdiğinden beri ne yapsın?
Alalım bir idare lambası, takalım fişe efendim korkuyorsa. Yazık değil mi koca lambaya? İsraf bu sıkışıklıkta.
Aman efendim, sizin sıkışık olmadığınız bir gün yok ki.
Ayla, kızım dişlerimi kaybettim. Nereye koydum bulamıyorum.
Dişlerinizi mi kaybettiniz? Eyvah eyvah. Çöpe falan atmasın.
Aa, takma diş nereye gider anneciğim?
Ne bileyim ben?
Eyvahlar olsun. Bu sıkışıklıkta bir de protez masrafı çıktı. Şu çöp tenekesine bir bakalım.
Aa, çöpe mi? Klozete falan atmış olmayasınız anneciğim.
Olabilir vallahi. Pist! Dolaşma ayak altında sen de pis musibet.
Ayla söyle kocana bu hayvanla uğraşmasın. Vallahi hakkımı helal etmem.
Aa, ne güzel konuşuyorsunuz işte anneciğim, tane tane. Açın bakayım ağzınızı. Ah, ağzınızda ya dişleriniz anneciğim.
Ağzında mı? Oh çok şükür.
Nereye koymuşum?
Ağzınızda anneciğim, ağzınızda. Hadi buyurun.
Aman ya Rabbi. Ağzındaki dişin bile farkında değil artık kadın.